Merhaba sevgili çocuklar, ben Masalcı Tuğba. Bugün size şahane bir masal getirdim. Haydi gelin masalımızı hep birlikte dinleyelim. Kapı çaldım, kol kırıldı. Güvendiğim dal kırıldı. Tarla kazdım, bel kırıldı. Vay benim akılsız başım. Deveye bindim, nalı çıktı. Akıllı sandım, deli çıktı. Takke düştü, keli çıktı. Vay benim akılsız başım. Bir masal anlat dediler. İçine de hayal kat dediler. Unutma fakat dediler. Vay benim akılsız başım. Bense unuttum masalı. Aklımı aldı karaçalı. Şimdi size ne anlatmalı? Vay benim akılsız başım. Vay vay. Bir vakitler köylerden birinde varlıklı bir aile yaşarmış. Bu ailenin babası bir gün oğluna "Haydi" demiş, "düş peşime, sana harika bir şey göstereceğim." Böylece baba önde, oğlu arkada yürümüşler, yürümüşler, bir dağın eteğine gelmişler. Vakit akşam üzeriymiş. Güneş kızıl ışıklarını mavi gökyüzünde pırıl pırıl aydınlatırken baba ve oğul dağa doğru tırmanmaya başlamışlar. Tırmanmışlar, tırmanmışlar derken zirveye ulaşmışlar. Zirveye vardıklarında babası oğluna "Haydi" demiş, "anlat, söyle bana neler görüyorsun?" Bunun üzerine çocuk bacası tüten evlerden, nehirdeki değirmenden, uçsuz bucaksız yemyeşil ormandan, hasat edilmek için bekleyen tarlalardan bahsetmiş. Babası çocuğu anlattıkça gururlanmış ve kibirle oğluna dönerek "İşte" demiş, "saydığın bütün bu zenginlikler benim ve ben öldükten sonra da hepsi sana kalacak." Çocuk hırsla babasına sanki duyduklarını teyit ettirmek istermişçesine "Hepsi mi?" diye sormuş. Babası da bunun üzerine yine aynı kibirle "Tek bir ota varana kadar" demiş. Bütün bunlar olurken güneş dağların ardında kaybolmuş, hava kararmış, baba ve oğul evlerine dönmüşler. Derken dakikalar saatleri, saatler günleri, günler haftaları kovalamış, kovalamış ve günün birinde bu defa başka bir baba oğluna "Haydi" demiş, "düş peşime, sana harika bir şey göstereceğim."
Ve böylece baba önde, oğlu arkada yürümüşler, yürümüşler, yine aynı dağın eteklerine gelmişler. Vakit yine akşamüstüymüş. Güneş yine kızıl ışınlarını dağların ardından gökyüzüne salıyormuş. Derken baba ve oğlu aynı dağa tırmanmaya başlamışlar. Zirveye vardıklarında babası oğluna, "Haydi" demiş, "söyle bana, anlat, neler görüyorsun?" Bu defa çocuk bacası tüten evlerden, nehirdeki değirmenden, uçsuz bucaksız yemyeşil ormandan ve sürülmek için bekleyen tarlalardan bahsedince babası, "Gökyüzünü de unutmamalısın" demiş. Çocuk gözlerini kaldırıp da gökyüzüne baktığında ayın ve yıldızların gökyüzünü teker teker süslemeye başladığını görmüş. Bu sırada babası, "İşte" demiş, "bütün bu gördüğün her şey, biz onları gönlümüzce izleyebilelim, hepsinin tadını çıkaralım diye Allah tarafından bize bahşedilen güzelliklerdir." Ve ardından oğluna bir masal anlatmaya başlamış. Baba ve oğul ay ve yıldızların süslediği gökyüzünün altında uykuya dalmışlar. Bu masal burada bitmiş. Gökten tam 3 tane elma düşmüş. Bir tanesi bu masalın kahramanlarına, diğeri bu masalı anlatana, bir diğeri de bu masalın kulağımıza fısıldadığı şeyi duyan, yani gerçek zenginlik çok fazla mala ya da eşyaya sahip olmak değildir. Gerçek zenginlik en az şeye ihtiyaç duyabilmektir. Sözünü işiten siz birbirinden akıllı çocukların başına.